Evet arkadaşlar, organik bal nasıl olur? Organik çerçeve nasıl olur? Gördüğünüz gibi bunu ihmal etmişiz biraz. Arıcıklarımız da böyle bunu hepsini tek başına kendileri yapmış. İçine de birazcık da bal koymuşlar. Şimdi bunu şu araya tekrardan yerleştireceğiz ve organik yapmalarını bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, bu %100 organik. Gördüğünüz gibi mumunu da kendi üretti. İçine balını da koydu. Bakın buralara da bal damladı. Ballar burada. Bu da arkadaşlar doğal bal. Şeker verilmeden sadece mumunu biz koyuyoruz. Gördüğünüz gibi sadece mum var içinde. Ve bunu arı mumu şişiriyor. Şişirdikten sonra içine bal koyuyor. Kendi balı. Ama mumunu biz veriyoruz. Bu doğal bal. Eğer mumunu da kendi yaparsa organik ya da karakovan balı diyebiliriz. Gördüğünüz gibi bu da karakovan balı, organik bal olarak tamamen her şeyini kendi yapmış, hazırlamış ve içine bal doldurması için buraya koyuyoruz.